Yani orta parmağını yap ya da işaret parmağını yap.
Tamam.
Fark etmez.
Fark etmez canım, sırayla
Tut bir elinle de öbürünü
Fark etmez. Küçük
başla.
tut.
olmasın yani.
Şunu yapacağım seni.
Fark etmez.
En rahat bunu şey yaparsın.
Şunu yapalım. Tamam.
Sok içine oraya delikli yerine.
Deliğe sokacaksın, deliğe.
Deliğe sokacaksın.
Delik nerede?
Ortada var ya.
<laughs> Şöyle şöyle de dönder.
Ha, çevir çevir öyle. Tut öbür
Çevir
Çevir şöyle.
elini.
çevir. Heh, çek bir bakalım, bir daha sok olmazsa.
Hı, çıkart şimdi.
Memnun musunuz?
Çok.
Bak hiç normal asetonla yapınca hep bulaşıyor
Evet ya.
Tabii tabii.
sağına soluna. Hiç şeyi yok.
Koyu renkler başa bela.
Evet.
Tamam, diğerini yap.
Tamam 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 oldu.
Evet oldu.
Öbürünü yap bak be.
Ay yok böyle bir şey.
Hızlı bir şekilde yap. Hızlı hızlı. Hı.
Tamam çek.
Tamam çıkar.
Öbürünü yap. Devam devam.
Şey mi? Senin için süper.
<laughs>
Çalışan bayanlar için.
Evet.
Ya dediğim gibi pamuk bir de gıcır gıcır yapıyor ya tırnağı. O da çok sinir bozucu bir şey.
Hmm, evet. Sıvaştırıyor her yerini. Görüyor musun?
Tamam.
Sileceğim diye uğraş dur.
Ay yok böyle bir şey.
Evet. Şimdi normalde silsen şuralar falan hep kıpkırmızı olmuştu.
Evet evet kesinlikle.
Kırmızı kenarları mahvolmuştu.
Sil babam sil.
Bir de aseton içermediği için zarar da vermiyor.
Evet.
Tırnakları da besliyor.
Sigarayla şey yapmışlar. Sigaranın izmaritiyle normal asetonla bunu yapmışlar.
Asetonu. Hmm. <laughs> Şöyle gözlere bak.
Şok. İyi ya, biz de görmüş
Çok güzel ya.
Ha işte bunu mesela tercih
olduk.
Evet. Bakar mısınız?
yani
Evet, tertemiz oldu bak.
Çok hoş oldu.
Pamukla sildiğiniz zaman nasıl oluyor? Her taraf elinizin kenarlarına bile bulaşıyor.
Çok uğraşıyorsun. Tabii tabii çok uğraşıyorsun.
Uğraşın.
Kırmızı oje.
hı hı.
Evet, hem de bakım yapıyor, gördün mü?
Evet. Bakar mısınız?
Evet. Hiç yok kalmamış.
Kameraya şöyle bir göster güzelce.
Evet tertemiz.
<laughs> Öbürünü de yap bari.
Harika oldu vallahi, değil mi?
Artık Selcan'ın grubunda bu dolaşır. <laughs> Neydi?
Selcan ve Melekleri.
Sevil miydi?
Sevil. Ha?
Söyle, söyle.
Selcan ve Melekleri grubunda bu senin elin dolaşır artık.
Evet.
<laughs>
Evet.
Harbiden çok güzel ya.
Hemen edinmelisin. Bak hazır koyu renk kullanıyorsun. Ben de sırf koyu renkler için aldım ya.
Yok böyle bir şey.
Pek şey yapamıyorum. Ojelenemiyorum. Çabuk çıkıyor benden.
Ben hiç
Bunun sıvısının dediği gibi yedek parçası da satılıyor.
Ya evet içini yıkayıp
Süngerini yıkayıp tekrar o sıvıdan bunun içine koyabiliyoruz.
Bir de daha hesaplı hem.
hı hı, daha uygun fiyatı da.
Hı hı.
Zaten bu bayağı epeyce gidiyor.
Ha, alıştı da bunu daha çabuk yaptı.
kolay çık. Evet onu.
Hmm, öğrendi. <laughs> Şey
Önce bulamadık ama.
Aynen. Ne güzel bak 2 dakikada. Şimdi daha ikinciyi
Gördün mü Selcan?
İşte oje artık
sileceğim diye
Bir de
eziyet olmaktan çıktı.
uğraş.
kırmızı yani.
Tabii.
Evet, kırmızı ve siyah ojeler çok daha zor.
Yok böyle bir şey ya.